YouTube kanalına herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar hem de masa tenisiyle küçük basketbol oyunu oynayacağız. Evet, videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup ve kanalıma abone olduktan zil butonuna basıp at YouTube'a attığım videolardan haberdar olmanız için zil butonuna basın ve en aşağıya yorum atın ve like atın. Evet, şimdi atmaya başlıyoruz. Küçük bir plastik yani karton bardak atıyorum. Atmaya çalışacağım böyle. Atmadım, atamadım. Şimdi atıyorum. Atamadım arkadaşlar. Diğer topu alıyoruz. Burada da var. Evet. Burada da diğerleri var. İkinci serisinde onlarla deneyeceğiz arkadaşlar. İkinci serisi gelmesi için sizlere benim kanalıma abone olun ve like atın. Toplar gidiyor arkadaşlar. Burada da direksiyonum var. Tabi set değil bu. Ben kendim böyle zaman geçirmek için yaptım. Evet. Atıyorum, atamadım. Gene atacağım. Evet, gördüğünüz gibi. Attım arkadaşlar. Diğer topumuz nerede? Diğer topumuz oraya gitti gördüğünüz gibi. Nereye gitti görüyorsunuz. Orası da kirli. Yani temiz değil. Evet. Aldık. Gene atacağım. Attım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, attım. ikide üçte üç yaptım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olun ve like atın, yorum atın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Evde kalın.